Arkadaşlar selamlar. iki bin yirmi üç T Y T A Y T deneme kampımıza devam ediyorum. on dokuzuncu denemeye geçiyorum. Ee, sorular neden geç kaldı? Deneme neden geç kaldı? Saat on birde anca yükleyeceğim. Bunun sebebi şu: arka fonu ayarlamak. Şu arka fonu sizin için hazırlamaya çalıştım ve güzel de olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenirsiniz. Baya baya tüm birikimimi, zevkimi kullandım. Umarım beğenirsiniz siz de. Bence güzel oldu. Şimdi on dokuzuncu denemeye başlayalım arkadaşlar. Yine beş tane sorumuz var. Milli mücadele ağırlıklı sorular hazırladım. Öyle istiyordunuz ve öyle yaptım. Haydi başlayalım. Şimdi bakın, yukarıda verilen bilgilerden hangileri Avrupa Hunlarına aittir? Avrupa Hunları biliyorsunuz Avrupa'da kurulan ilk Türk devletimizdi. Kavimler göçüyle kuruluyordu. Şimdi Bumin Kağan öncülüğünde kurulmuştur. Arkadaşlar Bumin Kağan öncülüğünde kurulan devletimiz hangisiydi? Bumin Kağan öncülüğünde Avar egemenliğinden kurtularak kurulan devletimiz Göktürkler'de. Birinci Göktürk Devleti. Bunu almadım. Doğu Roma İmparatorluğu vergiye bağlanmıştır. Evet arkadaşlar, Doğu Roma yani Bizans'ı vergiye bağlayan devlet Avrupa Hunlarıydı. Hatta Atilla döneminde en güçlü dönemini yaşıyordu Avrupa Hunları. Hatta ne yapıyorduk? E, Margos ve Anatolios anlaşmalarıyla Doğu Roma'yı vergiye bağlıyorduk. Doğu Roma dediğimiz Bizans değil mi? Sıkıntımız yok onda. Doğu Roma, Bizans devleti. Peki İstanbul'u kuşatmıştır. Şimdi bence buna düşersiniz. Çünkü İstanbul'u kuşatan devletler arasında arkadaşlar bazı kaynaklarda e, Avrupa Hunlarını almış, e, yanlış basılmış muhtemelen. Yani hocanın bilmediği için falan değil aslında. Bazen kitaplar yanlış basılabiliyor. E, o yüzden hani böyle bir soruyla karşılaşırsanız İstanbul'u kuşatan Türk devletleri arasında Avrupa Hunları yok. Hangileri var? Önce Avarlar, sonra Av-, e, Tuna Bulgarları, sonra Çaka Beyliği, sonra Osmanlı. Dört tane sırasıyla Türk devleti, tamam mı? Biz bunu almıyoruz. İstanbul'u kuşatmıyor Avrupa Hunları. O zaman cevabımız ne olmalı? Bursa seçeneği olmalı. Çünkü Avrupa Hunlarına ait olanı sordum. Şimdi arkadaşlar ikinci soru milli mücadele dönemiyle alakalı. Bakın milli mücadele döneminde Misak-ı Milli'den taviz verilen anlaşmalar arasında yukarıdakilerden hangileri vardır? Lütfen soruyu iyi oku. Bak lütfen soruyu iyi oku. Ne diyorum ben sana? Milli mücadele sürecinde diyorum. Milli mücadele dönemi. Tamam mı? Yoksa bunların hepsi de milli şey bizim e, o sürecimizde e, taviz verdiğimiz, Misak-ı Milli'den taviz verdiğimiz anlaşmalar. Ama hangileri milli mücadele dönemine denk geliyor? bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi iki yılları arasında taviz verdiğim anlaşmaları soruyorum. O zaman arkadaşlar Sovyet Rusya ile imzaladığım Moskova Anlaşması olmalı. Çünkü Batum'u biz bin dokuz yüz yirmi bir yılında taviz olarak verdik.
Ankara Antlaşması ile hatırlıyorsanız Güney cephesi kapanıyordu. T B M M Fransa ile yapıyordu bu anlaşmayı ve maalesef Hatay'ı misak-ı milli sınırlarımızın dışarısında bırakmıştık. Ancak Ankara Antlaşması bin dokuz yüz yirmi altı Ankara Antlaşması'nda Musul'u kaybediyorduk, taviz olarak veriyorduk ama milli mücadele dönemine denk gelmiyor. Milli mücadele bitiyor. Mudanya Mütarekesi imzalanıyor. Lozan Barış Antlaşması imzalanıyor. Türkiye Cumhuriyeti Türk dış politikasında bin dokuz yüz yirmi altı yılında bu anlaşmayı İngilizlerle imzalıyor. Dolayısıyla bu sonrasında yaşanıyor. O yüzden cevabım bir ve iki olacak. Umarım soruyu anlamışsınızdır. Dönem dediğim için bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi iki yıllarını kapsıyor. Peki, milli mücadele döneminde Türklerin haklılığını vurgulayan ilk uluslararası rapor hangisidir? Arkadaşlar çok açık söyleyeyim, bu sınav sorusu olabilir. Tamam mı? A Y T tarih için çok güzel bir Ö S Y M sorusu olabilir. Çünkü daha önce, e, bununla ilgili çok soru gelmiş. Ben diyorum ki gelen sorular bir daha gelebiliyor, benzerleri geliyor, dikkat edin. Şimdi bu raporların hepsine dikkat edelim. Bakın, Amiral Bristol raporu sorumun cevabı olacak. Çünkü nasıl olmuş bu iş? Şöyle düşünün. Biz Batı Anadolu'da Rumlarla sıkıntı yaşıyoruz. Çünkü Rumlar, Rumlar Batı Anadolu'da sayılarının fazla olduğunu iddia ediyorlar. Halbuki Batı Anadolu'da Türkler Rumların sayılarından daha fazla. E, bizim topraklarımız sonuçta. Ama Rumlar Paris Barış Konferansı'nda e, özellikle Amerikan Başkanı Wilson'u etkiliyorlar. Sahte raporlar sunuyorlar. Kendilerinin sayısının fazla olduğunu iddia ediyorlar. Dolayısıyla bu süreçte de bir araştırma yapılıyor. Amiral Bristol raporu hazırlanıyor ve Amiral Bristol raporuna göre Batı Anadolu'da Türklerin sayısının Rumların sayısından fazla olduğu ortaya çıkıyor, belgeleniyor. Dolayısıyla bizim haklılığımızı, İzmir'in işgalinin Rumlar tarafından haksızca yapıldığını vurgulayan ilk uluslararası belge Amiral Bristol raporu. Bunu bilmeyen bizden değildir, bu kadar söylüyorum. Sonrasında evet, General Harbord raporu da bizi destekliyor. Ama bu Doğu Anadolu'da Ermenilerin iddialarını çürüten rapor. Çünkü Doğu Anadolu'da da aynı şeyi Ermeniler yapıyorlar. Diyorlar ki Doğu Anadolu'da Ermenilerin nüfusu Türklerin nüfusundan fazladır. Dolayısıyla Wilson ilkelerine göre, self determinasyon anlayışına göre uluslar çoğunlukta oldukları yerleri kendileri yönetir. E şimdi Ermeniler de Doğu Anadolu'da biz çoğunluktayız iddiasında. İşte General Harbord raporu bir hazırlanıyor. Herkes şok. Çünkü Doğu Anadolu'da Türklerin nüfusu Ermenilerin nüfusundan fazla çıkıyor. O zaman kim haklı? Türkler haklı. Dolayısıyla bu da bizim Ermenilere karşı haklılığımızı vurgulayan rapor. Sandler raporu ise arkadaşlar Hatay meselesi sürecinde Milletler Cemiyeti tarafından hazırlanmış rapordur. Bu da e, Türklerin faydalandığı bir rapor olacak. Bu rapor sonucunda ilerleyen süreçte Hatay Anavatan'a bin dokuz yüz otuz dokuz yılında katılacak. Hrisantos raporu ise Hırsız, katil bir insan. Şu Hrisantos pis bir adammış. Ee, Anadolu'da çok insan öldürmüş. Kopuk birisi, tamam mı? Bu Hrisantos raporu hazırlanıyor. E, amacı şu: Karadeniz topraklarında Rumlar sayı olarak fazla, e, Rumların bir devleti olmalı diyorlar ve Pontus Rum devletinin kurulmasını amaçlıyorlar ama kimse ciddiye almıyor Hrisantos raporunu. Doktor Esat Işık raporu ise arkadaşlar bizim e, milli mücadele sürecinde e, Milli Kongre Cemiyetimiz tarafından hazırlanmış bir rapordur. Göz doktoru Esat Işık milli mücadele kahramanları arasında yer alır. Sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Kuvayi Milliye kelimesini kullanan ilk cemiyet hangisidir? Şimdi arkadaşlar bakın. Burada beş tane cemiyetimiz var ve bu beş cemiyeti biz milli mücadele dönemimizi destekliyor değil mi? Şark Vilayetleri Hukuku Milliye Cemiyeti. Bir kere bunun diğer ismi Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti. Ve ben sana ne söylemiştim? Bu cemiyetin üç tane yayın organı var. üç tane milli mücadelemizi destekleyen gazete çıkarmış bunlar. Löpey, Hadisat ve Albayrak. Üçü de Şark Vilayetleri Hukuku Milliye Cemiyeti'nin gazeteleridir. Ayrıca bu cemiyetin, bu cemiyetin e, özellikle söylüyorum, Ermenilere karşı faaliyet yürütmek amacıyla kurulduğunu unutmayın. Trabzon Muhafaza Hukuku Milliye Cemiyeti e, Ermenilere ve Rumlara karşı mücadele eden bir cemiyet özellikle. Kilikyalılar Cemiyeti ismi böyle kötüymüş gibi, zararlıymış gibi gelse de hayır, milli mücadeleyi destekleyen bir cemiyet. Nerede? Adana çevresinde kuruluyor. Kars İslam Şurası bizim kurduğumuz yararlı cemiyetler arasında ilk kurulanıdır. Cevabımız burada Milli Kongre Cemiyeti olacak çünkü Doktor Esat Işık tarafından kuruluyor. Akademisyenlerin, yazarların bulunduğu bir cemiyet, milli mücadeleyi basın yayın yoluyla verme taraftarı olan bir cemiyet ve bu süreçte Kuvayi Milliye kelimesinden ilk kez bahseden cemiyet Milli Kongre Cemiyeti olacak. Notlarınızı ekleyin. Son sorum. Teşviki Sanayi Kanunu'nun işe yaramamasında sanayiyi teşvik, teşvik etmek istiyoruz ama işe yaramıyor. Niye? Neler etkili oldu? Birinci Dünya Savaşı'nın başlaması. Hayır hocam. Çünkü Birinci Dünya Savaşı bin dokuz yüz on dörtte başlamıştı. Lütfen yapma. Teşviki Sanayi Kanunu ne zaman çıkarıldı? bin dokuz yüz yirmi yedide. Ya bin dokuz yüz yirmi yedide çıkacak bir kanun Birinci Dünya Savaşı'ndan dolayı işe yaramamış olabilir mi? Olamaz. Bunu almadım. Yeterli sermaye yok. Evet. Yeterli tecrübe yok. Birikimimiz yok. Fabrika kuracak, sanayiyi teşvik edebilecek bir devlet bütçesi de yok. Kişisel sermaye de yok. Dolayısıyla işe yaramıyor. Dünya ekonomik buhranının başlaması olabilir mi? Bakayım. Amerika'da yaşanıyor dünya ekonomik buhranı. Kara Perşembe olarak biliniyor. bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında çıkıyor ve bütün dünya bundan olumsuz etkileniyor. Sizce biz sanayi teşvik iste- etmek istemiş olup da iki yıl sonra bu krizden dolayı olumsuz etkilenmiş olabilir miyiz? Tabii ki olabiliriz. Bu yüzden zaten e, işe yaramayacak teşviki sanayi kanunu. O zaman cevabım ne olmalı arkadaşlar? iki ve üç, yani cevabım D seçeneği olacak. Umarım soruları beğenmişsinizdir. Videoyu zaten beğeneceksiniz eminim. Çünkü beğendiğinizi, yorum yaptığınızı görüyorum. Kaçıncı denemede görüşürüz? yirminci denemede görüşürüz. Ayrıca ben kısa birer soruluk shortslar, kısa videolar atıyorum arkadaşlar. Shorts bölümünden onları izleyebilirsiniz. Ayrıca topluluk kısmına da sorular atıyorum, görseller atıyorum. Ondan da faydalanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.